Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'de Lut Aleyhisselam'ın eşcinsel olan kavmiyle aralarına geçen konuşmayı nakleden ayetleri maksadından çıkarak yorumlayanlar, Lut Aleyhisselam'ın kendi kızlarını sapkın olan Sodom halkına evlenmeleri için teklif ettiğini iddia ediyorlar. Lut Aleyhisselam'ın kızlarını ahlaksız kişilerle evlendirmesi düşünülemez. Bu iddiaya cevap vermeden önce ayetleri hatırlayalım. Bu konuşmanın geçtiği iki ayet var. Lut'un kavmi koşarak ona geldi. Daha önce de o çirkin işleri yapıyorlardı. Lut, ey kavmim, şunlar kızlarım, sizin için en nezih olanı evlenmektir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu dedi. Hud suresi yetmiş sekizinci ayet. Lut, işte kadınlar benim kızlarım, nikah yaparsanız dedi. Hicr suresi yetmiş birinci ayet. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Lut Aleyhisselam'ın Reysa ve Raziye isimli iki kızı vardı. Arapça Türkçe gibi değildir. Türkçe zamirlerde tekil ve çoğul vardır. Bir kişi kızım dediğinde bir kızı olduğu anlaşılır. Kızım dediğinde ise iki ya da daha çok kızı olduğu anlaşılır. Oysa Arapça böyledir. Arapçada sayı sınıflandırması müfret, tesniye ve cemi olarak üç ayrılır. Müfret tekil, tesniye ikili, cemi üç ve üzeridir. Yani bir şeyin iki olduğu ayrı şekilde söylenir. Bu Türkçe'de yoktur. Biz kapılar dediğimizde iki veya daha çok kapı kastederiz. Arapça bab kapı demektir. Babani iki kapı, evvab kapılar demektir. Aynı şekilde bint kız demektir. Binti kızım, bintani ya da binteyni iki kızım, benati kızlarım demektir. Benati üç ve üzeri sonsuza kadar sayıda kızlarım için kullanılır. Bu açıklamayı yaptım. Çünkü ayetlerden iki kız anlaşılamaz. Lut Aleyhisselam Hud suresi yetmiş sekizinci ayette benati hünne diyor. Buradaki hünne işaret zamiridir. üç ve üzeri dişi için kullanılır. Hiye o tekil, hüma o ikisi, hünne onlar üç ve üzeri için kullanılır. Benati hünne onlar kızlarım üç ve üzeri sayı için kullanılır.
Ayrıca Hicr suresi yetmiş birinci ayette Lut Aleyhisselam benati yani üç ve üzeri sayıcı kızlarım diyor. Lut Aleyhisselam'ın iki kızı olduğuna göre bu ayetlerle kendi kızlarını kastediyor olamaz. Öyle olsaydı benati değil bintani demesi gerekirdi. Zaten karşısında kalabalık bir topluluk varken iki kızı ile evlenmeni teklif edecek olsa iki kız onlarca erkeğe nasıl teklif edilebilir? Bu mantık dışı bir teklif olur. Bu ayetten anlaşılması gereken şudur. Lut Aleyhisselam'ın ifadesi mecazi bir ifadedir. Karşısındaki grubun içerisinde birçoğu zaten evliydi. Hepsinin bekar olması düşünülemez. Lut Aleyhisselam onlara hem kendi hanımlarını hem şehirdeki kızları kastederek kızlarım demişti. Yani evli olanlar erkekleri bırakın eşlerinizle ilişkiye girin. Bekar olanlarınız da şehrin kızlarıyla evlensinler. Benim bir beldede yaşayan kişinin oranın kızlarını kastederek kızlarım demesi gayet anlaşılabilir bir şey. Ben bunun benzerine defalarca şahit oldum. Örneğin bizim akrabalarımız çoğunlukla aynı köyden olmasa da civar köylerden evlilik yaparlar. Bir çıkıp da başka şehirden biri evlenecek olduğunda yaşlılar bizim kızlarla neden evlenmedin derler. E bunun diyenler içerisinde kızı olmayanlar da vardır. Kastetti yöremizin kızlarıdır. Sonuç olarak bu iddia hem dil yapısı olarak hem mantık olarak tutarsız bir iddiadır. Velhamdülillah.